Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Yüce Rabbimiz cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Değerli cemaatim, aziz kardeşlerim, ahlaki konuları işliyorduk. Kendimize karşı görevlerimiz, vazifelerimiz, bu konular üzerinde duruyorduk. Bu manada bazı başlıklar dile getirdik. Şimdi de bugün de inşallah yeme ve içme adabından kısa da olsa bahsederek sohbetimize başlayalım inşallah. Evet, insan hayatını devam ettirebilmesi için yemeye, içmeye, yani maddi enerjiye de muhtaç bir varlıktır. Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede Estağfirullah ve la te'kulu emvalekum beynekum bil batili. Aranızda batıl yollarla, haksız şekillerde mallarınızı yemeyin. Bir başka ayet-i kerimede de ya eyyühellezine amenu kulu min tayyibati ma razaknakum. Allah'ın Celle Celaluhu, daha doğrusu bizim size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Buradaki temiz hem maddi anlamda, kazanç anlamında, hem efendim fiziki anlamda, hem de manevi yönü itibariyle haramdan, şüpheden, faizden, aldatmacadan uzak manasında kullanılmış. Demek ki yiyeceğimiz, içeceğimiz şeyler hayatımızı devam ettirmemiz için yiyeceğimiz, içeceğimiz şeyler haksız yollarla elde edilmemiş olacak ve temiz olanlar şeklinde ilk başta bunları tercih edeceğiz. Daha sonra yemekten önce ellerimizi yıkamamız Efendimizin önemli bir sünnetidir. Efendim işte benim elim temiz, yemekten önce yıkamaya gerek yok. Böyle bir şey düşünmeden sırf Efendimizin sünneti olduğu için, sünnet-i seniyyeyi yerine getirebilmek için ne yapacağız? Yemeklerden önce ellerimizi yıkayacağız. Yemek esnasında da yemeğe mümkünse Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. En azından Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamalıyız. Bu da Efendimizin önemli bir sünnetidir. Sağ el ile yemek yemeliyiz mümkün mertebe.
Bu da Efendimizin önemli bir sünneti. Efendimiz Aleyhisselam ibadetle ilgili meselelerde bile sağ tarafını önceliyordu. Sağdan başlıyordu. Buna biz teknik tabiriyle ne diyoruz? Etteyamun diyoruz. Sağ tarafı öncelemek. Ama diyelim ki kardeşimiz solak, yani anneden doğma solak. Şimdi bu kardeşimiz kendisini sağ tarafını çalıştıracak şekilde işlerini idare etmeye alıştırmalı. Ama bütün gayretine rağmen sağ tarafını kullanamıyorsa bizim ona, yani sünnete muhalefet ettin, efendim sağ elinle yemek yemedin, sağ elinle efendim işlerine başlamadın, dolayısıyla sen sünnet inkarcısı bir adamsın demememiz gerekiyor. O ne yapacak? Gücün nispetinde sağ tarafını kullanmaya çalışacak. Çocukluktan itibaren çocuklarımızı sağ tarafını kullanmayı, geliştirmeyi telkin edeceğiz, tavsiye edeceğiz. Bu konuda tedbir alacağız. Ama olmadıysa çocuğun mesela psikolojisini bozacak şekilde, onun gidişatını değiştirecek şekilde o solla yapıyor, biz sağla illa yap diyoruz. Bu duruma da düşmemek lazım. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam yanında ısrarla sol el ile yemek yiyen birisine beddua etmiştir. Efendimiz sağ elle ye buyuruyor, o ısrarla sol elle yiyor. Sağ elinle ye buyuruyor, o ısrarla sol elle yiyor. Sağ elle ye, sağ elini kullan buyuruyor Efendimiz. O sol elini kullanınca ya Resulallah sağ tarafı kullanamıyorum. Efendimiz de işte sağ elini kullanamayasıca ve sonradan o kimsenin sağ tarafını kullanamadığı naklediliyor. Burada Efendimiz neden bu kadar hiddetleniyor? O kimse aslında solak bir kimse değil. Sırf Efendimizin sünnetine muhalefet için öyle bir şey yapıyor. Efendimiz de o yüzden bu kadar öfkeleniyor. Biz mümkün mertebe sağ el ile yemeye, içmeye, yani sağ tarafımızı öncelemeye gayret göstermeliyiz. Aynı kaptan yendiği takdirde yemeği kendi önünden yemek, değil mi? Ömer bin Ebi Seleme radıyallahu anh Efendimiz ona buyuruyor ki Bismillah de, sağ elinle ve önünden ye. Yani bu tarafta da aynı yemek var ama ta sofranın öbür tarafındaki herhalde yiyeceğe tabiri caizse saldırır gibi hareket yapmak adaba aykırı bir davranış olur. Sonra yemeği beğenmezlik etmemek. Yani Efendimiz Aleyhisselam hiçbir yemeği, hiçbir nimeti küçümsememiştir. Beğenmemezlik yapmamıştır. Yani yemek isteği varsa yer, yoksa yemezdi Efendimiz. Şimdi her insanın her şeyi yemesi de mümkün değil. Ya bazen oluyor ki efendim bazı şeyleri içiniz kabul etmiyor. Hani anlatırlar ki Hazreti Hamza Efendimiz radıyallahu anh, biz keler deriz. Böyle kertenkelenin büyükleri olur, ejderha gibi.
Onu işte bir çölde avlanma esnasında yakalamış, getirmiş, kızartmış, yiyormuş yani. Efendimiz eti severmiş. Şimdi et yediğini görünce orada diyor ki amcacığım bu neyin eti yani? Diyor ki işte o ejderha gibi olan şeyin, Efendimiz böyle mübarek göğüslerini diyor ki amcacığım ben onu yersem şimdi içimde gezer gibi hissederim diyor yani. Yani kabul etmiyor içi. Sen buyur afiyet olsun ye. Demek ki o yenebiliyormuş yani. Efendim ama Efendimiz yiyemiyor onu. Ama bu kötülemek, ya işte soğanda nedir, sarımsakta nedir veya pırasa nedir yani, başka yapacak bir şey bulamadın mı anne? İşte baba yani ne bu durmadan pırasa ıspanak yiyoruz filan, böyle dememek lazım. Yersen yersin, yemezsen yemezsin kardeşim. Lokmayı ağza göre alıp iyice çiğnedikten sonra yutmak, lokma ağızdayken konuşmamak, suyu içmeden önce bardağa bakmak, yani bir şey var mı? Kir, toz, bir böcek, bir şey olabilir. Buna bakmak. Suyu bir solukta içmemek, bu da büyük hatalardan bir tanesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem suyu 3 yudumda içerlerdi. 3 solukta dinlene dinlene içerlerdi. Ve her defasında besmele çekerek sonunda elhamdülillah diyerek içerlerdi. Bir büyük hata da bardağın içerisine üflemek, nefes vermek. Şimdi bölmediği için vatandaş, kardeşimiz suyu içiyor, ne yapıyor? Birinci yudumu alıyor. Nefes alması lazım. Nefesi bir suyun içerisine veriyor. Ondan sonra tekrar ikinci yudumu. Bir daha efendim bardağın içerisine. Bu gerçekten çok sağlıksız, son derece tehlikeli. Yani varsa bir hastalık, varsa bir mikrop, sürekli vücudumuza bunu veriyoruz, alıyoruz yani. Vücut en azından kendi içinde olanı tanıyor ama dışarıdan tekrar geleni tanıması için bir zaman daha geçiyor. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bu hastalıklara davetiye çıkarmış oluyor. Yemek esnasında başkalarını tiksindirecek ve iğrendirecek söz ve davranışlarda bulunmamak, yemek esnasında tamamen susmak da iyi değil. Yani hiç kimse konuşmasın. Ama ne konuşalım? İyi olan, güzel olan şeyler ne varsa onları konuşalım. Mesela ekmeği yere atmadan, üzerine tabak, tuzluk benzeri şeyleri koymadan ekmeği tüketmek. Efendimiz Aleyhisselam ekmeğe saygı gösterilmesi konusunda bizi uyarmıştır. Efendim bazen görüyoruz şimdi kardeşlerimiz yemek yiyor. Şimdi eli diyelim yağlanmış veya işte yemeğe bir şey sürmüş. Onu ekmeğe silerek böyle temizlemeye çalışıyor. Ya ekmek bir temizleme aracı değil ki. Ekmek yiyeceğimiz, hürmet edeceğimiz bir nimettir. Ona saygı göstermek lazım. Yani bizim çocukluğumuzda biz böyle yerde gördüğümüz zaman ne kadar kirli olursa olsun ekmeği alır. Mesela yenmeyecek durumda olsa böyle öper başımıza koyar, yüksek bir yere koyardık yani. Ekmek gerçekten çok önemli. Böyle elimizi silelim filan. Bu gerçekten ayıp şeyler yani. Evet, dişleriyle kopardığı lokmayı ekmeğin içine bırakmamak, aksıracağı veya ağzından bir şey çıkaracağı zaman yüzünü sofradan çevirmek, Toplu halde yemek yerken önündeki yemeğe bakmak. Yani acaba falanca kaç kaşık aldı, falanca kaçıncı yemeği yiyor. Efendim yani bir hatta bazen şahit oluyoruz. Ya arkadaş diyor bir doyuramadık seni diyor ya. Ya bu Allah aşkına yemek yerken konuşulacak, yapılacak iş mi yani? Ne yerse yesin, bırak ikram edilmiş şey neyse adamın yiyebileceği neyse yesin. Yani bizi ilgilendirmez. Bir başka mesele yanındakilerin lokmasını ve yemeğin geldiği tarafa bakmamak. Yani adam kaçıncı lokma yiyor, oradan kaç tane getiriyor. Bunlar bizi ilgilendirmeyen işler. Ağzındaki lokmayı yutmadan başka lokma almamak gibi efendim hususlara yemek yerken ne yapmamız lazım? Riayet etmemiz.
Ağzına kağıdı şöyle bozup sen.
Evet. Yemekten sonra ne yapacağız? Yemekten sonra da elhamdülillah diyeceğiz. Ya Rabbi lütfettiğin bu nimetler için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselam bizi yediren, içiren, Müslüman olarak yaratan Allah'a hamdolsun diye dua ederlerdi. En azından elhamdülillah ki bizde yemek duası vardır değil mi? Yani bizi yediren, içiren, sulayan, susuzluğumuzu gideren efendim alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Ya Rabbi biz yedik belki eksilttik ama sen bereketini ver, çoğalt gibi işte Türkçe, Arapça hangisine gücümüz yetiyorsa dua ederek efendim yemeğimizi nihayete erdirmeliyiz. Ve sonunda ellerimizi ağzımızı yıkayarak yemekten sonra yerine getirilmesi gereken edepleri tamamlamalıyız. Evet, bir de ruhumuza karşı görevlerimiz var. Yani insan hem beden hem ruhtan meydana gelen bir varlıktır. Bedenimize karşı işte temizliğidir, yeme içme adabıdır. Böyle görevlerimiz olduğu gibi ruhumuzu da ihmal etmememiz gerekiyor. Ruhumuzun en büyük ihtiyacı nedir? İnanmaktır, imandır. Ne diyoruz imanın tarifini yaparken? Tasdikun bil cenan diyoruz. Kalple tasdik etmek. İmanda en önemli kısım nedir? Kalple tasdik etmek. Ve ikrarun bil lisan, dil ile ne yapmak? Bunu ifade etmek. Ondan sonra ve amelun bil erkan, farzlarla, rükünlarla, vazifelerle de amel etmek. Şunu yap, yapacağız. Yapma, yapmayacağız. İmanı kamil böyle tarif etmişler. Doğru ve sağlam bir inanca ruhumuz sahip olmalı. Kalbimiz doğru ve sağlam bir inanca sahip olmalı. Hele günümüzde yani bakıyoruz Din adına, Kur'an adına, efendim inançlarımız adına piyasaya çıkan bazı insanların özellikle imanımızı, özellikle ruhumuzun bu doğru ve sağlam inançlarını hedef aldığını görüyoruz. Ki öyle tahmin ediyorum, büyük huzursuzlukların, büyük kaygıların temelinde de bu hatalar yatıyor. Şimdi adam diyor ki yani Kur'an-ı Kerim anlaşılır bir kitap. Anlaşılır kitap. O zaman sünnet-i seniyeye ne gerek var? Böyle hadis şu sahihmiş, bu değilmiş, bu zayıfmış, bu bilmem neymiş. Bırak yani Allah Resulü Aleyhisselam'ı çıkar aradan, git Kur'an-ı Kerim'den ne öğreniyorsan, ne anlıyorsan ona göre yaşa kardeşim. Bak Efendimiz'i çıkarırsak kim gelecek oraya? Senin benim nefsim gelecek. O zaman istediğimiz gibi din alanında at koşturabileceğiz. İstediğimiz şeyi Kur'an'a tabiri caizse söyletebileceğiz. İşte huzursuzlukların, hataların, kargaşanın en baş sebeplerinden birisi bu. Kardeşlerimizin dikkatli olması lazım. Yani sünneti inkar varsa, ilim ve irfan geleneğini inkar varsa bu tip insanlardan uzak durmak lazım. Adamın adı şu, soyadı İslam, öbürü bilmem ne olursa olsun. Bizim için önemli olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, sahabe-i kiramın, yüce kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'ın bizi götüreceği noktadır. Ona kim engel oluyorsa çekil kardeşim yolundan deyip işimize bakmamız gerekiyor. Sonra ruhumuzu faydalı ve doğru olan bilgilerle sadece imani konularda değil, yani kardeşimiz duvar ustasıdır. Doğrusu neyse, faydalı olan neyse onunla o işi öğrenmeli. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam talebul ilmi faridatun ala kulli müslimin ve müslimetin. Her Müslüman erkek ve kadına ilim talep etmek farzdır. Yani birisi ilimle günde 20 saat uğraşabilir. Yani geçimi bu iştendir. Bütün ömrünü buna tahsis etmiştir. 20 saat uğraşabilir. Kimisi 10 saat uğraşabilir. Kimisi 5 saat. Kimisi 3 saat. Kimisi 1 saat, yarım saat, her neyse 10 dakika olsun gün içerisinde ilmi talep etmek. Yani kitap alıp okuyamıyorsak en azından bilmediğimiz meseleleri öğrenebileceğimiz insanları arayıp bularak ne yapmamız lazım? O ihtiyacımızı, ilim eksikliği ihtiyacımızı gidermemiz lazım. Ki Yüce Mevlamız Hicr suresinde, özür dilerim Zümer suresinde Estağfirullah. Kul hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. De ki ey Habibim, bilenlerle bilmeyenler hiçbir olur mu? Yani burada sadece dini ilimler kastedilmiyor. Hangi alan, hangi konu olursa olsun bilenlerle bilmeyenler hiçbir zaman eşit, denk değildir. Şimdi ben kürsüde vaaz ediyor olabilirim.
Ama bir inşaat işinden anlamam yani. Ben onunla o konuda bir olabilir miyim? O usta çıraklığını yaşamış, kalfalığını yaşamış, ustalık dönemine gelmiş. Elbette ki o konuda yani kürsüye çıktım diye ben her şeyi bileceğim, her konuda konuşacağım, her işin doğrusunu tespit edeceğim diye bir şey yok. Kimin ne uzmanlık alanı varsa o konuda o kimse nedir? Bir adım, beş adım durumuna göre öndedir. Efendimiz Aleyhisselam da ilim müminin yitiğidir, kaybıdır. Onu nerede bulursa alır buyuruyorlar. Bu yönüyle doğru ve faydalı olan bilgilerle ruhumuzu donatmak durumundayız. Bununla birlikte yanlış inançlardan ve hurafelerden de ruhumuzu arındırmamız gerekiyor. Peki bir şeyin hurafe olup olmadığını, yanlış olup olmadığını nereden bileceğiz? Elimizde kıstasımız var değil mi? Nedir o? Yüce kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesi var. Zaten hani ehli sünnet vel cemaat inancını bu kadar dillendirmenin, gündemde tutmanın sebebi nedir? Şimdi her mezhep diyor ki biz hak mezhebiz. Şiası da böyle diyor, haricisi de böyle diyor. İşte ne bileyim dehrisi de böyle diyor. Ama ehli sünnet diyor ki ehli sünnet vel cema'a ne demektir? Ehli sünnet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolu demektir. Vel cema'a parçalanmadan, fırkalara bölünmekten uzak durmak demektir. Yani sahabe-i kiramın ve Efendimiz Aleyhisselam'ın yolu demektir. Bizim için önemli olan işte bu noktadan sonra hurafe yani dinde aslı olmayan şeylerden uzak durmak. Bunu neyle öğreneceğiz? Efendimizle öğreneceğiz. Efendimizin yetiştirdiği o kutlu nesil ve o silsileden bize kadar gelen yolla, yöntemle öğrenmiş olacağız. Şimdi birkaç örnek vereyim müsaadenizle. Mesela baykuşun gündüz veya gece evlere konmasını, sabahleyin bir yere giderken önünden tavşan geçmesini, horozun vaktinden önce ötmesini, salı günü çamaşır yıkanmasını, evden biri gurbete gidince arkasından 3 gün evin süpürülmesini uğursuz saymak. Değil mi? Bunları toplum içerisinde görüyoruz. İki bayram arasında nikah kıymamak. Bunu bazen böyle kürsülerden dile getiriyorum. Şimdi iki bayram arasında nikah kıymıyoruz. Olmaz hocam. İki bayram arası. İyi de iki bayramın dışında başka bir ara var mı? Yani Ramazan'la kurban arası iki bayram arasıysa kurbanla Ramazan arası yine bir iki bayram arası. Ne yapacağız? Hiç nikah kıymayalım mı yani? Aileler olmasın. Ne kadar garip şeylerle uğraşıyoruz. Falcılık yapmak, kaybolan bir şeyi bulmak için bakıcıya gitmek. Adam gidiyor kendi kaybettiği bir şeyi falanca adam suya bakıyor, duvara bakıyor, eline bakıyor, git şuradan kaybettiğin şeyi al gel diyor. Yani ilginç şeyler bunlar.
Efendim, gaybtan ve gelecekteki olaylardan haber veren kahinlere inanmak, dileğinin yerine gelmesi için, bu da mesela çok yaygın, ağaçlara ve türbelere bez parçaları bağlamak. Bu ne mantığı vardır yani? Türbeye gidiyor, bez bağlıyor veya mum yakıyor veya falanca yerde tek başına bir ağaç kalmış, o ağaca gidiyor, işte çocuğum olsun, evleneyim, işte ne bileyim param olsun, oraya bir çaput bağlayıp geliyor. Son derece yanlış. Türbelere adak yapmak, ıssız yerlerde insanlara zarar veren gul yabani gibi şeylere inanmak. Gul yabani. Hani filmlerde görüyoruz ya, böyle korkutmaya filan geliyor. Böyle şeyler gerçekten aklı selime uymayan, dinde yeri olmayan, ilmi gerçekliklerle bağdaşmayan hurafelerdir, yanlış inançlardır. Bunlar neden toplumumuzda karşılık buluyor? Neden böyle oluyor? Cehalet ne kadar yaygınlaşırsa, iş ne kadar rayından çıkarsa efendim hurafelere o kadar kapı açılıyor. Çünkü hani tabiat boşluk kabul etmez diye bir kaide var. Eğer ilimle, irfanla, tefekkürle, sağlıklı, sağlam, doğru bilgiyle donanmazsa o zaman hurafelere yapışacak. Annem şimdi gidiyordu, falanca evliyanın kabrini ziyaret ederken etrafında 7 defa tavaf ediyordu, dua yapıp gidiyordu. Ben de ne yapayım? Yani din adına ne yapacak? Başka bir bildiği bir şey yok, yaşayacağı bir şey yok. Falanca evliyanın türbesine var, orayı tavaf et, dua et. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam Allahümme la tec'al kabri ve senna yu'bedu. Ya Rabbi kabrimi tapınılan bayram yeri edinilen bir yer haline çevirme. Yani Efendimizin kabri de olsa sallallahu aleyhi ve sellem orayı tavaf ederek, oradan bir şey umarak ziyaret yapamayız. Efendimizin yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Hak'tan iste. Ama tavaf etmek nedir yani? Türbe etrafında dönmek, bu hani sadece bilmiyorum, cahilim, efendim affet ya Rabbi. İnşallah Rabbimiz affeder. Ama yeryüzünde tavaf edilmeye layık olan tek makam neresidir? Kabe-i Muazzama'dır. Onun dışında hiçbir yer, hiçbir amaçla, gayeyle ne yapılamaz? Tavaf edilemez. Bu konularda dikkatli olmalıyız. Rabbimiz bizleri sağlam inançla, sağlam bilgiyle, doğru bilgiyle, temiz olan inanç sistemiyle ruhunu donatan, sevdiği, seçtiği kullarından eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.